Yarım kalmış limonlarınızı sakın sakın yumurtaların yanına koymayın arkadaşlar. Zehir saçıyor bu şekilde kaldığı zaman. Bunu başka yerde muhafaza edelim. Paralarınızı saklamak istediğiniz bir yer mi arıyorsunuz? Arkadaşlar bu askılığın hemen bu borusunun içerisinde saklayabilirsiniz. Kimse de görmez. Bakın bu şekilde sıkıştırırsınız, katlarsınız, içerisine koyarsınız. Sonrasında geri yerine taktığımız zaman kimse burayı bulamaz arkadaşlar. Para saklamak için müthiş bir yer. Hırsızların aklına bile gelmez burası. Kimse burayı fark etmez, bilmez. Tencerelerinizin böyle iç kısmı rengi değişmişse, farklı bir renk almışsa arkadaşlar çözümü sirke. Sirkeden böyle yarım çay bardağı kadar koyalım. Biraz böyle çalkalıyoruz arkadaşlar tenceremizi. Her tarafına gelecek şekilde. Biraz böyle çalkaladıktan sonra sirkeyi başka bir kabın içerisine alabiliriz. Daha sonra başka bir alanlarda kullanabilirsiniz sirkeyi. Tenceremiz bakın ışıl ışıl oldu arkadaşlar. Eskisi gibi oldu içi. Farklı bir renkler şu an yok.